Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar. Meyveli, kremalı muhteşem bir kek hazırladım sizler için. Harika bir tarif, harika bir lezzet paylaşmak istedim. Lezzeti inanın, kek dokusu özellikle bildiğiniz sünger, süngerimsi, mükemmel, yumuşacık, harika oldu. Üzerinde meyveleriyle daha böyle renklenmiş, lezzetlenmiş bir hale dönüştü. Hemen sizlere malzemeler listemizi gösteriyorum. Ben ganaj hazırladım aslında üstüne. Fakat ganaj direkt kekin üzerine döktüğüm için tamamıyla kek emdi ve inanın bu ganaj direkt kekin üzerine dökülmüyor veya pandispanyanız varsa direkt pandispanyanın üzerine dökülmüyor. Kesinlikle buna dikkat edelim. Benim düştüğüm hataya düşmeyin. Lezzet mükemmeldi ama krema vesaire krem şanti tarzı olan şeylerin üzerine ganaj dökülüyormuş. Ben onu iyice artık emin oldum. Ona geleceğim zaten ilerleyen aşamada. Malzemelerimizi söylüyorum. 2 küçük yumurta, 1 paket kabartma tozu, vanilya, ayçiçek yağı, 1 Türk kahvesi fincanı, 200 milimlik su bardağı ile un, çay bardakları ile süt, şeker ve 1 fiske tuz. Atladığım nokta bir yemek kaşığı da nişastamız var. Nişasta da koyalım, mükemmel oluyor. Böyle tereyağı ile ben yağladım. Koyacağım kek hamurunu koyacağım tepsiyi buzdolabına kaldırdım. Kek harcını, hamurunu hazırlayana kadar. 2 yumurta, şeker ve 1 fiske tuz ile güzelce çırpıcı yardımı ile çırpıyoruz. Tamamıyla kremamsı bakın. Kremamsı bir hal, doku alana kadar çırpma işlemini yapıyoruz. Rengi açılana kadar, şekerin eridiğini anlayana kadar diğer malzemeleri koyuyoruz. Toz karışımları eleme yapıyoruz. Elek ile daha böyle verimli kabarması veya işte daha pandispanya olsun veya kek olsun mükemmel, verimli bir sonuç elde ediyoruz. Ben su bardağı ile olan un biraz ayırmıştım. Belki hani çok katı olur kek hamuru diyerekten. Ama onu da koydum artık. Onu tabii ki elemeden koydum. Çok az kalmıştı zaten dibinde. Yine güzelce çırpıcı ile çırpıp buzdolabından çıkartmış olduğum kalıbın içine kek hamurumuzu döküyoruz. Önceden ısınmış fırına koyuyoruz. Fırınımızda ısıtalım. Buna da dikkat edelim.
Ve ben tepsiyi çırpma işlemi yapıyorum. Hava kabarcıkları yukarı çıksın ve daha verimli olsun diyerekten. İşte bu ganaj olayına geleceğiz. Ben ganaj hazırladım ve direkt kekin üzerine, tabii ki ikisi de soğumuştu. Kek de soğumuştu fırından çıktıktan sonra. Ganaj da tamamıyla soğumuştu. Böyle erittim vesaire, işte erittikten sonra çikolatasını koydum ama işte dediğim gibi soğumuştu her ikisi de. Kekin üzerine döktüm. Tamamıyla içine emdi. Yani sizler buna çok dikkat edin. Kesinlikle ganaj direkt kekinizin veya pandispanyanızın üzerine dökmeyiniz. Ben ayrıyetten bir kakaolu krema hazırladım veya muhallebi diyebiliriz. Onu da açıklamalar kısmına yazacağım. Birkaç basit malzemeden hazırladım onları. Neyi ne kadar kullandığımı kesinlikle yazacağım. Açıklamalar kısmını okursanız, buna dikkat ederseniz meyveleri sadece ortadan ikiye bölüyoruz. Ve kekimiz muhteşem, mükemmel pişmişti. Çok az bir kenarı tutmuştu. Onu ben sizlere bu aşamayı göstermeden evvel bıçak yardımı ile kaldırdım. Ki zaten yine de hani yapışmadan tepsimizde kalmadan çıktı. Soğumuş tabii ki. İşte dediğim gibi ganajı döküyorum ama içine tamamıyla emme işlemi yapıyor. Emme yapıyor yani. Bu şekilde ben hani üzerinde duracağını, böyle çikolata gibi, böyle kalıp gibi duracağını düşünmüştüm ve meyveleri onun üzerine koyacaktım. Ama emdi. İşte bu gördüğünüz kremamsı muhallebiyi de ben ayrıyetten hazırladım. Çünkü içime sinmedi. Bu şekilde sizlere sunmak istemedim ama çok da lezzetli olmuştu. Kesinlikle bu tarifi de yine ısrarla, ısrarla ama paylaşmak da istedim. İlerleyen aşamalarda inşallah daha değişik versiyonlarını, bu tarz kek, bu tarz tarifleri paylaşacağım. Daha başarılı bir şekilde inşallah. Lezzetine zaten diyeceğim laf yok. Bakın ben şöyle birkaç saat buzdolabında dinlendirdim. Sizler direkt serviste yapabilirsiniz. İşte şu alt kısmı emmiş olan ganajlı kısmı, üst kısmı da kendi hazırladığım kakaolu, muhallebili veya krema diyebiliriz. Her şeyi ile, altı üstü meyveleri ile, her katmanı ile muhteşem olmuştu. Açıklamalar kısmına tekrar diyorum. O muhallebili kısmı hangi malzeme? Çok az, birkaç basit malzeme koydum ben. Evinizde zaten olabilecek malzemeler. Sizler de kesinlikle çok rahat yapacaksınız. Çok da kolay bir kek, kremalı kek, meyveli kremalı kek. Ve videomun sonuna geldim. Lütfen takipte değilseniz, takip ederseniz sevinirim. Abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tümü olarak açmayı unutmayınız.
Benden gelecek tüm bildirimleri alacaksınız. Bakın kekin dokusunu şöyle yanaştırmaya çalışıyorum. Evet, yaklaştırmaya. Kesinlikle görüyorsunuz, bildiğiniz süngerimsi bir doku. Mükemmel oluyor. Şiddetle tavsiye ediyorum. Sizler de yapın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Videomu sosyal medya hesabınızda paylaşabilirsiniz bana destek amaçlı. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen videoma like atmadan çıkmayalım. Emeğe saygı için like hak ettiğimi düşünüyorum. Sizlere inşallah daha güzel tariflerim olacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.